Şimdi Bekir Bey, telefonunuzu aldı ya arkadaşlar.
Evet.
Heh, ben sizi pazartesi ben ya da bir avukat arkadaşımız arayacak. Size o an elinize bir kağıt kalem alırsınız, tamam mı? Ben yazılacak, yapılacak şeyleri söyleriz. Yazarsınız, gider onu söylersiniz, tamam mı?
Vay Allah razı olsun. Allah işinizi, gücünüzü, çoluğunuza, çocuğunuza bağışlasın.
Sizden de, sizden de. Amin, amin, amin. Eyvallah. Sağ olun.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, hayırlı akşamlar, selamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hı. Ömer Bey, iyi akşamlar. Ömer Bey.
İyi akşamlar Mahmut Bey.
Buyurun.
Mahmut Bey, benim sizden bir sorum olacak bu zorunlu trafik sigortaları hakkında.
Evet.
Bundan önceki arabamın sigortası 360 liraydı.
Evet.
Şimdi 1 milyar 250 milyon çıkarıyorlar. Yani %100 zamlı olsa bile bu 700 bin lira olur.
Evet.
Yani sormadığım sigortacı kalmadı. Hepsi böyle pahalı diyor. Ne yapacağız bunu Mahmut Bey? Benim gibi yüzlerce vatandaş şikayetçi.
Evet. Evet Ömer Bey. Hanım, çok teşekkür ediyorum. Konu önemli. Bahsedeceğim. Ama bu konuda boş durmadığımızı da söyleyeyim. Bir şeyler yapıyoruz. Bizim derneğimiz olarak, avukatlarımız olarak bu konuda girişimleri başlattık. Bununla ilgili yapılacakları eğer programımızı yine önümüzdeki haftalarda seyrederseniz eğer bahsedeceğiz, olur mu? Onu yaparsınız inşallah. Çünkü önemli bir konu. Türkiye'deki enflasyon oranının, zam oranlarının çok çok üzerinde, tamamen boşluktan kaynaklanan bir para kazanma dönemi, bir sigorta şirketinin batması, o dönem hükümetin kurulamaması ve sigorta şirketlerinin hani biz zarar ediyorduk, işte kar etmemiz lazım noktasına getirmeleri, yıllardır niye zarar ediyordunuz o zaman? Yani bu paranın bolluğu nereden geliyor? Bununla ilgili bir girişimimiz var ama önümüzdeki haftalarda bunu takip edelim, olur mu? Hayırlı akşamlar diliyorum.